Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tunahan. Bugün sizlerle birlikte Need for Speed Most Wanted 2005 Redux modda araba tasarlayacağız arkadaşlar. Yani tasarlamak denmez de daha çok modifiye edeceğiz arkadaşlar. Dilerseniz videomuza geçelim. Videomuza geçmeden videomu beğenip paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Abone olalım lütfen. Ondan sonrasında lütfen yorumlardan fikir hizmetinde bulunmayı unutmayın. Dilerseniz videomuza geçelim. Arkadaşlar fikir hizmeti dediğim de şey yani, Redux modda istediğiniz herhangi bir araç varsa onu söyleyin bana arkadaşlar. Onu birlikte sizle beraber modifiye ederiz arkadaşlar. İsterseniz bu oyunun serisini yapabilirim veyahut da sadece araba mod serisini yaparım. Need for Speed Most Wanted, Carbon, Undercover bile çekerim yani. Bence bugün ilk olarak ne çekelim yapalım? Bakıyorum ben. Impala var. Celica, Civic, Honda Civic. Bir dakika, o bir dursun kenarda. Bak Honda Civic bir kenarda dursun abi. Vallahi kenarda menarda durmasın, bence hemen yapalım yani. Zaten ilk video yani. Şöyle geçelim. Oy oy oy. Şuradan dönelim. Ve geldik. Tamamdır. Şimdi ise modifiye zamanı başlasın. Body kitlere bakalım. Bu var. Oo, bu olabilir bak. Uyumlu zaten kasaya da. Bu belki. Yok, bu olmaz yani. Olur da. Bu da olabilirdi arkadaşlar. Mesela şu ön tampondaki şeyler var ya. Ben mesela öyle olunca şey yapmıyorum ya. Hoşnut olmuyorum. Bu belki dedim de aslında bu da olabilir ya. Bu mu olsun? Aynen bu olsun bence. En mantıklı hareket olur. Bence.
Neyse bu olsun. Zaten başka bir seçenek yok. Ya aslında olmasın ya. Bunun şey yok mu? Aynen bu olsun. En mantıklı bence. Şunu şey yapalım ki daha iyi hızlı kalksın, atik olsun araba. Diyeceğim ya, neden bunların hepsi böyle düşük? Ha. Arkadaşlar bazen Ultimate'in bug'ı olabiliyor ya. Çünkü Junkman. Junkman miydi ya? Aynen Junkman olmasa gerek. Bunu ne renk yapalım? Vallahi böyle olabilir bak. Bakalım custom'da bir şeyler var mı? Zaten arabada Japon arabası ya. Uydu bence diyeceğim ama biraz çirkin de durduğu gibi. Bu olur da işte. Lastiğin yerine tam gelmemiş. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu mu olsun, bu olsun abi, tamamdır. Zaten Japon arabaya uyumlu olsun. Şöyle olsun. Bu da yok. Heh, bu olabilir evet. Custom koyacağız. Bir dakika. Slipstream. Bu olsun. Yok, bu olmasın. Aynen bu olsun da bu olmasın. Tamam bu olsun işte. Arkadaşlar arabamız tamamlandı. Bayağı da güzel oldu. Tamam. Bir tane de yarış yapalım şöyle iyisinden. Kısa bir yarış yapalım arkadaşlar. Şu olabilir. Drag kalkış yarışı yani. Rakipler de iddialı yalnız ha. Bakayım mı? Evet. Ferrari'sinden tut Porsche'sine kadar. Of, top speed. Bitirdin bizi top speed ya. Dur sen de deli dana gibi ne yapıyorsun? Ya hayır. Ya abi. Skyline da bizi geçti. Var motor yansın yani artık.
Abi sen şaka mısın ya? Tekrar yapacağım. Bir dakika, bir dakika. Abi şu Ferrari'nin top speed herhalde çok iyi ya, baksana. Ya sen de bir dur ya. Porsche misin, Cayman mısın? Bir dakika. Cayman değil ki o. Ne ki o? Bakayım. Ha, gene motor şişti. Arkadaşlar olmuyor demek ya. Arkadaşlar videomuz zaten bu ilk Most Wanted videosuydu arkadaşlar yani. İsterseniz bunu seri olarak yani Blacklist serisi yaparım. İsterseniz Redux modda istediğiniz arabaları, istek arabalarınızı yazın yorumlara, ben de onları yapmaya çalışırım arkadaşlar. Güzel bir şekilde yaparız. Onun dışında videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda fikir hizmetlerini de unutmayın. Sağlıcakla kalın.